Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde de bu hafta altı bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar yirmi bir, yirmi beş, yirmi sekiz, kırk, kırk dört, kırk dokuz. üç tane yirmilik, üç tane de kırklık çıkartmışlar bu hafta. Bu hafta da bu sistemden sadece dört tane sayı denk gelmiş. üç tane kırklık ve yirmilik rakam denk gelmiş oluyor. Diğerlerinde üç olduğu için saymıyoruz. Bu türlü sistem türü elimizde zaten yok. Yazmayın şekli bu hafta tam yüzde doksanı tutmuş. Sadece sıfırlı ilgili rakam denk gelmiş oluyor. Diğerleri denk gelmiyor bakın. Birinci sayıya dört ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi bir gelmiş. İkinci rakama dokuz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on dokuz veya yirmi dokuz. yirmi beş gelmiş. Üçüncü rakama beş ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi beş. Bakın yirmi sekiz de denk gelmiş. yirmi beş burada denk gelmiş. yirmi sekiz burada denk gelmiş. Dördüncü rakama sıfır ile ilgili rakam yazmayın demiştik. Bu denk gelmiş. Beşinci sayıya da iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. kırk iki, kırk dört denk gelmiş. Son sayıya da altı ile ilgili rakam yazmayın. kırk altı demiştik ve kırk dokuz denk gelmiş. Yazmayın şekli bu hafta yüzde doksanı tutmuş oluyor. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne. Hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere de onları göstereceğiz. Ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. on beş, altı daha yirmi bir. on beş, altı daha yirmi bir bakın. Böylemesine bakın çapraz denk gelmiş daha ilk rakam. Çünkü bugünkü ayında tam yirmi biri, çekilişi yirmi biri, yirmi birinden başlatmış gördüğünüz gibi. Tarihten. Tarihten başlatmış yirmi birinden. Gelelim burada yirmi beş sayısına. otuzdan beş. otuzdan beş çıkınca yirmi beş bakın. otuzdan beş bakın. Bu da böylemesine çapraz denk gelmiş bu sıra. Gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi sekiz rakamına. altı dört daha on, on sekiz daha yirmi sekiz. altı dört daha on, on sekiz daha yirmi sekiz. Bu şekil toplama şekli denk gelmiş üç tane sayı. Gelelim kırk sayısına. otuz, altı daha otuz altı, dört daha kırk. otuz, altı daha otuz altı, dört daha kırk. üç tane toplama şekli denk gelmiş. Gelelim kırk dört rakamına. kırk sekizden dört. Bakın kırk sekizden dört çıkınca kırk dört. Bakın böylemesine çapraz denk gelmiş. Biz ne diyoruz her hafta? Çapraz toplama şekli ve çapraz çıkma şekilleri yapmanızı önermiştik. Gelelim kırk dokuz rakamına. elli dörtten beş. elli dörtten beş. Bakın böylemesine uzun çapraz bakın. kırk dokuz sayısı da bu şekil çapraz gördüğünüz gibi. Böylemesine gördüğünüz gibi hep çapraz gel-, gelmiş. Bakın on beş, on altı gördüğünüz gibi böylemesine ve gördüğünüz gibi hep böylemesine üç tane sayı toplama şekli denk gelmiş bazı yerler. Bazı yerlerde gördüğünüz gibi böyle çapraz gelmiş hep. Gördüğünüz gibi.
İşte biz ne diyoruz? Genellikle çapraz toplama şekli ve üç sayı toplama şeklini de kullanmanızı önermiştik. Yazmayın şekli bu hafta gördüğünüz gibi yüzde doksanı tutmuş. Ve burada gördüğünüz gibi sizlere sağlamasını yaptık. Ve bu türlü sistemden ancak dört tek gelmiş. Çünkü bu türlü sistem türü elimizde yok. yirmi, yirmi bir, yirmi ikiden, kırktan, kırk bir, kırk ikiden diye böyle bir sistem türü yok zaten. Elimizdeki olan sistem türleri bunlar ve bu haftada bu sistem türüne göre dört denk gelmiş oluyor. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde de çıkardığımız sayılar üç, yedi, on altı, yirmi bir, otuz iki, kırk beş, dört, on iki, yirmi dokuz, otuz üç, otuz beş, kırk, bir, on altı, yirmi dört, otuz beş, kırk üç, kırk sekiz, beş, on sekiz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz bir, kırk dört, dokuz, on beş, yirmi dokuz, otuz iki, otuz üç, otuz beş diye rakam çıkarttık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Buradaki tüm sistem şekillerine göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Her haftada yirmi yirmi birden başlayacak diye bir şey konu yoktur yani. Şimdi gelelim bu hafta yazmayacağınız rakamlara. Birinci sayıya dokuz ile ilgili rakam yazmayın. Birinci sayıya diyoruz. Bakın birinci sayıya dokuzu koymayın demek istiyoruz. İkinci sayıya beş ile ilgili rakam yazmayın. Yani on beş veya küçükten oynuyorsanız beş. Üçüncü sayıya iki ile ilgili rakam yazmayın. Yani on iki yirmi iki. Ve dördüncü sayıya da sıfır ile ilgili rakam yazmayın. yirmi otuz gibi. Beşinci sayıya da altı ile ilgili rakam yazmayın. yirmi altı otuz altı rakamı. Ve son rakama da bir ile ilgili rakam yazmayın. Sonunu kırk bir rakamıyla bitmeyin ve biz de burada bitmedik. Sizlere ben bir tanesini örnek sunacağım benim nasıl yaptığımı. Bakın üç sayısını buradan aldık. yedi sayısında da dört, üç daha yedi. Bakın dört, üç daha yedi. Bakın her taraftan yedi çıkıyor. Bakın burada diyelim ki iki tane rakam böyle toplama şeklinde aynı sayı denk geliyorsa o banko gibi rakam çıkmış oluyor. Bazen oluyor ki iki tane diyelim üç tane yerden toplama şekli denk geldiğinde o sayı banko gibi rakam çıkıyor. Bakın on iki, dört daha on altı. Bakın buradan da toplasanız yine aynı. Bakarsınız on altı rakamı banko gibi rakam çıkmış olabilir ve haftaya on altı rakamı bakarsınız çıkmış olabilir yani. Biz de on altı rakamlarını zaten böyle yazdık yine de çıkabilir diye. Gelelim burada yirmi bir rakamına. yirmi beşten dört çıkınca yirmi bir. Bakın buradan da denk geliyor bakın. yirmi bir rakamı. Bakarsınız yirmi bir rakamını bir daha alabilirler.
Gelelim burada otuz iki rakamına. yirmi sekiz dört ile otuz iki. yirmi sekiz dört ile otuz iki. Bakın böyle de denk geliyor, böyle de denk geliyor. Ben de en çok zaten ikişerli olan böyle toplama şeklinde denk gelen sayılara göre yaptım buradakini. Gelelim kırk beş rakamına. kırk dokuzdan beş çıktım böylemesine. Ve kırk, kırk dokuzdan çıkınca kırk beş sayısını da pardon burada kırk, kırk ile ben beşi toplama şekli yaptım. Böylemesine kırk beş daha kırk beş böylemesine toplama şekli yaptım. Ve kırk beş sayısını bu şekil denk getirdik burada. Ve siz de diyelim ki örneğin bir sistem türünden yapıyorsanız o sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz yani. Önemli olan o sistemlerin tüm şekillerine göre yapmak ve sistem şekillerine göre yapmak. Burası sistem şekilleri arkadaşlar. Burası tahmin değil, burası sistem şekli. Yani şimdi bunu bir anlayamayan bir arkadaş olmuş. Ben ona yine açıklama getireyim. Bir ne demek kardeşim? birden dokuza kadar bir sayı toplama şekli yap demek yani. birden dokuza kadar çıkartma da yapabilirsin. Örneğin toplama da yapabilirsin. Bir tane olarak ben sana bu sistemi örnek olarak göstereyim o zaman. Belki anlayamadıysan. birden dokuza kadar bir rakam oluşturacaksın. Bunun bir anlaşılmayacak bir türü de yok. Anlaşılmayacak hiçbir şekli de yok. Yani anlaşılmayacak bir tarafı da yok yani. Örneğin dört, dört daha sekiz. İki tane yerden bak. beş, üç daha bile sekiz. Bakın iki kere aynı rakam bile denk geliyor bakın toplama şeklinde. sekiz rakamı birinci sayıya ben yazabilir miyim? Buraya bakacaksın ilk başta. Yazabilirsin. dokuz yazamazsın en başa. Geleceksin buradan ondan itibaren. ondan da bu on dokuza kadar geçerli bu sayı. ondan on dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. üç toplama şeklinde kullanabilirsin. iki sayı da veya buradaki sayıyı da kullanabilirsin. Buradaki sayıyı da kullanabilirsin. Buradaki sayılar bile bazen tutabiliyor bakın buradaki sayılar. Bazen oluyor ki iki tane tutuyor, bazen bir tane, bazen üç tane bile tutuyor yani buradaki şifre sayıları. Örneğin ben bu on iki sayısını yazmak istiyorum dediniz. on iki sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bakın on beş sayısı yazamazsınız toplama şeklinde. İkinci sayıya. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmiden yirmi dokuza kadar geçerli bu sayı. yirmiden yirmi dokuza kadar bir sayı toplama veya çıkartma şekli yapacaksın. yirmi bir, üç daha yirmi dört. Örneğin yirmi dört sayısını ben üçüncü rakama yazabilir miyim diye bakacaksın buraya. Yazabilirsin. yirmi iki yazamazsın. Geleceksin buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. otuzdan da otuz dokuza kadar geçerli bu sayı. Diyelim ki örneğin kırktan üç çıktınız. otuz yedi sayısını ben yazabilir miyim dördüncü rakama? Yazabilirsiniz. sıfırla ilgili rakam yazma değilmiş. otuz yazma değilmiş.
Geleceksin buradan kırktan itibaren sayı oluşturacaksın. kırktan kırk dokuza kadar geçerli bu sayı. kırk, üç daha kırk üç. kırk üç sayısını örneğin ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan elliden itibaren bir sayı oluşturacaksın. elli dörde kadar geçerli bu. kırk dokuz, dört daha elli üç. elli üçü ben yazabilir miyim son rakama? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. İşte bizim oynadığımız sayılar bazen burada tutuyor, bazen burada tutuyor, bazen oluyor ki burada tutuyor, bazen burada tutabiliyor. Bu sayıların içinden karışık da oynamanızı tabii ki tavsiye ediyoruz yani. Ve buradakileri de aynı o şekil. Bazı rakamları aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları birer, ikişer, üçer rakamdan fazla değiştirmemeye çalışın. Veya dediğimiz gibi karışık şekillerle de yapın. Birini buradan al, on ikiyi buradan al veya on altıyı buradan al. Veya diyelim yirmi dokuz veya otuz bir veya böyle otuz beş diye böylemesine karışık şekillerle de bu sayıların üzerinden oynama şekli yap. Ve birer ikişer rakam değiştirerek oyna sayıları. Sayıları değiştirirken yazmayın şeklini bozmayacak şekillerde yap yani. Buradaki yazmayın şeklini bozmayacak şekilde. Sayıyı değiştirirken örneğin toplama şeklinde veya çıkartma şeklinde de, denk gelip gelmediğini de kontrol et. Ona göre yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ve bir tane arkadaş da yorumda kuponlarımın sahte olduğunu diye yazmış. Ben bunu sonradan çekiyormuşum, kuponu öyle gösteriyormuşum. Arkadaşım o zaman biz dedik, biz de ona yorumda şeyinde yazdığı yorumunda cevabında şunu yazdım ben. Çekilen biz videoyu çektiğimiz saat ve tarihine iyi bak dedim. Çekilen saatin ve tarihine iyi bak. O günü sen diyelim ki örneğin gidip de git bakalım. Diyelim ki örneğin sayısal lotoda diyelim ki örneğin beş tane rakamı yaz. Git bakalım çektirmeye aynı akşamından diyelim ki çarşamba günü sayısal çekildi. Aynı akşamından git dört tane veya beş tanesini aynı yazdırtır. Bak bakalım kuponu o senin kağıdını alıyor mu almıyor mu? Kağıdını makine almıyor kardeşim. Ertesi güne şey yapıyor. Çünkü bunu istersen kendin git bir dene gözünle. Diyelim ki çarşamba günü diyelim ki örneğin sayısal çekiliyor. Sen saat onda akşamın onunda bak. Akşamın onunda git. Diyelim ki örneğin akşamın onunda diyelim ki o dört beş tane rakamı yaz. Git makineye ver. Makine almıyor kardeşim. Ertesi günü çeki şey yapıyor. Ertesi gününe şey yaptırıyor, anladın mı? Çekiş yapıyor. Diyor ki bu makine sate kapalı diyor sayısala. Ertesi gün açılıyor diyor. Bana yani burada bizi yalancı duruma düşürtüyor. Yani benim kuponlarım sahteymiş, neymiş yok tarihi göstermemişim. Burada tarih görükmüyor. Ya yeri geliyor ki biz tarihi gösterme şeyini unutuyoruz yani. Buradaki kupon olmuş oluyor. Yeri geliyor kuponun aşağıda olmuş oluyor. Aşağıdan şöyle tarihi göstermemişim de ben kuponu sahte kupon çektirmişim, videoyu öyle çekmişim diye bizi burada hakaret ediyor yani.
Kuponları hepsini biz gösteriyoruz kardeşim. O günden sen git yani şeyini, çekilişini yap. Şeyini diyelim, örneğin beş tane rakamı git yaz diyelim ki çarşamba günü saat ondan sonra gel. Gel bakalım hiç veriyor mu o makine sana o günden. Ertesi günü veriyor. Orada benim çektiğim saate bakacaksın. Kaçta çekilmiş bu video? Tarih kaçta çekilmiş? Kupona da ona göre bakacaksın. Bazen oluyor ki tamam bizim de hatamız oluyor. Yani tarihi göstermemiş olabiliyoruz. Şu oluyor, bazen oluyor. Onlar olabiliyor yani öyle hatalar. Biz gidip de oradaki dört tane sayıyı ben nereden bulacağım veya gidip de benim sahte kupon nerede bas basacağız yani? Makinemiz var, sahte kupon basalım. İşte böyle salaklarla da karşılaşabiliyoruz arkadaşlarım. Öyle biz niye sahte kupon yapıp da ne yapacağım yani? Elime ne geçecek? Hiçbir şey geçmez. Biz kimseyi de kandırmak yani niyetimiz yok. Biz burada herkes kazansın diye şey yapıyoruz. Bak tutturduklarımızı biz gidip paylaşıyoruz kendi hesabımızda, hikayelerimizde orada tarihte görüküyor. Her şey görüküyor kardeşim. Git oradan bak, biz sahte kuponlarla işimiz yok. Sahte kupon gösterip de elimize de bir şey geçmez burada. Biz ne tutturuyorsak odur elimizde. Siz de buradaki sayıları bir alt bir üst oynamanızı da tavsiye ediyoruz. Ve yazma şekli kurallarına göre uymanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni Süper Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.